Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım güzel bir perşembe geçiriyorsunuzdur. Ben size bugün şu anda yani 18 Haziran 2021 Cuma gününden bahsedeceğim. Evet, önce Cuma gününden şöyle bir bahsedeyim. Bekleyenleri bekletmeyin çünkü daha sonra başka konulardan da bahsetmek istiyorum. Cuma günü gökyüzü nasıl olacak? Sabah 05.52'de Ay boşluğa girecek. Son açısını Plüton'la yaparak ve Plüton'la uyumlu açı yapacak bu arada. Dolayısıyla 11.53'e kadar bu arada boşlukta. Yani bugün herhangi bir durum varsa gündeminizde veya yapmanız gereken süren işleriniz için güzel, daha kontrolcü olabilir, daha istediğiniz yönde hareket edebilirsiniz. Ama yeni başlangıçlar için uyar mı? Uymaz. Evet, uymaz. Çünkü saat 12'den sonrayı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ay Terazi burcuna geçecek ve önümüzdeki 2,5 gün Terazi burcunda seyahat edecek. İlişkilerle ilgili gelişme bekleyenler, evet, bu 2,5 gün ilişkilerinizi yönetmek, ilişkilerinizle ilgili kararlar almak veya o yolda ilerlemek için kullanacağız. Onun dışında ne ile ilgili olacaktır gündem? Tabii ki hem ilişkiler, evlilikler, hukuki süreçler, mesela uluslararası davalar, mahkemeler mesela yine birçok konuda burada yeni bazı başlangıçlar duyacağız. Onun dışında tabii demokrasi, bürokrasi, adalet, hak, hukuk, eşitlik kavramları yine konuştuğumuz gündemler, konular olacak. Tabii onun yanında da daha kibar, daha naif, biraz daha eşitlik ilkelerine daha önem vereceğiz. İşte Merkür Retro, bu geçmişte belki yapılan bazı kusurlu konuşmalar, işte kusurlu itiraflar, yani yanlış ifadeler diyelim. Onları belki düzeltmek için fırsatlar da bulabilirsiniz. Bilhassa ilişkilerle ilgili sevgili arkadaşlar. Genel olarak gün genelinde temel açı yok. Sadece akşam saatlerinde saat 19.32'de ayın Mars'la uyumlu bir açısı var. Bu da düşünceleri, fikirleri hani eyleme geçirme, harekette bulunma. İşte birini aramak istersin, spor yapmak istersin, evimde bir işin kalmıştır gibi yarım kalan bir işe hani bir gayret gelir başlarsa öyle bir saat, onu değerlendirebilirsiniz. Ancak bu küçük bir açı bize sadece destek olur. Biz istersek, yani harekete geçirsek çalışır, yoksa çalışmaz sevgili arkadaşlar. Onun dışında bir de bizim temel açı olarak saymadığımız ama aslında çok önemli bir açı var. Ay Jüpiter 150'liği saat 15.41 sıralarında. Bu ne yapar derseniz, Ay Jüpiter tabii ki de Ay hani duygularımızla ilgili, Jüpiter de yine eşitlikle, adaletle, hakla, hukukla aslında daha evrensel konularla ilgilidir. Burada da yine demek ki bu hukuki süreçler, belki yargıya intikal eden durumlar veya yargı ile ilgili konular, bunlar bizim özel hayatlarımızdaki adalet anlayışımız, aile içinde, ev, yani ev, iş ortamında gündemimizde olan konular için de yine geçerlilik gösterecektir. Burada biraz daha öne çıkacak bu konular. Anlaşmak, sonuca varmak daha kolay olacağı bir gün öğleden sonra, onu söyleyebilirim. Evet, genel olarak böyle bir fazla temel açısı yok ayın ve tabii terazi burcu güzellikle de alakalıdır. Böyle bakımla, tatlı dille, sanatla alakalıdır. Yine böyle biraz daha hani hem de daha huzurlu hissederiz ay terazi olduğunda. Fakat en büyük handikapı da karar vermekte zorluk yaşatır. Yani ay terazi olduğunda biraz daha kararsız bir gün geçirebilirsiniz. Zaten Merkür de retro olduğu için şak diye de hemen her şeye karar vermenizi tavsiye etmiyorum sevgili arkadaşlar. Evet, onun dışında günlük akışımız bu şekilde ilerleyecek. Şöyle baktığımda ilişkilerle ilgili mesela şimdi Ay Aslan Burcu'nda biraz da ilişkiler ön plana çıkacaktır. Mars Aslan Burcu'nda, dolayısıyla popüler ilişkiler, gündem yaratan ilişkiler mesela yine gündemimizde olabilir. Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Evet, İkizler Burcu'ndaki tutulmadan bazılarımız güzel etkiler alacak demiştim mesela. Akşam saatlerinden itibaren bu devreye girebilir. Bilhassa cumartesi günü aslında daha iyi açılar var. Çünkü Ay Merkür'e, işte Güneş'e güzel açılar yapacak cumartesi günü. Yine ilişkilerle ilgili düzeltilmesi gereken veya belki bir yolunu bulurum, bir yapılandırma yaparım, hani arayı bulurum falan diye düşünüyorsanız cumartesi gününü kullanmanızı tavsiye ediyorum bunun için. Çünkü ayın dediğim gibi daha uyumlu açıları var. Bilhassa geçmişe yönelik konular için kullanmanızı öneriyorum. Onun dışında başka ne diyebilirim size? Ha, tabii cumartesi günü şu da var yalnız. Gerçi onu yarınki videoda mı söylesem ama tabii Ay Venüs'e kare yapacak. Yani bu da ne demek? Aslında ilişkileri çalıştıracak. Evet, ilişkilerle ilgili orta yolu bulabilirsiniz. Problem de çıkabilir. O problemi düzeltmek için fırsat da doğabilir. Onu da şimdiden size söylemiş olayım. Sevgili arkadaşlar, çünkü Ay önce bir burçta, Venüs önce bir burçta biliyorsunuz Yengeç burcunda. Bu arada ülke, devlet, ailevi konular bunlar da yine gündemimizde olacak.
Bu önümüzdeki 2,5 gün. Tabii ki de Uranüs ve Satürn karesi hala çalışıyor. Ortaklı işler burada yine ön plana çıkabilir. Ortak işte bir işiniz olabilir, paylaşılan kaynaklar, para olabilir, banka hesapları ile ilgili konular olabilir. Bunlar da yine konuşacağımız ama bilhassa sanki böyle ailevi konular daha fazla gündemde olacak gibi duruyor. Aile içerisindeki kardeş olur, eş olur, anne olur, baba olur. Böyle bir hafta sonu bize bekliyor. Yine hafta sonunda görüşeceğiz tabii ki. Öyle arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapabilirsiniz. Dün iki tane arkadaş yorum yapmıştı, onlara cevap verdim. Böyle gördüğüm zaman ya da uygunsam, müsaitsem cevap veriyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir cuma geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.